İlk durağımız Anadolu'da fiyakalı bir şirket binasıydı. Kapıdaki görevliler randevumuz olup olmadığını sordular. İstemez dedi Ebuzer. Yoksullar adına buradayız. Bir lanet okursak bina başınıza yıkılır. Gücümüzü sınamayın, çekilin yolumuzdan. Çekildiler. Ebuzer önde, ben arkada patronun odasına daldık. Patron neye uğradığını şaşırdı ama bozuntuya vermedi. Ebuzer, kadim dostum, hayırdır? İnşallah hayır olur dedi Ebuzer. Adil bir düzen için yanıp tutuştuğunu söylüyormuşsun her yerde. Fakat işçilerin yoksulluk sınırının altında can çekişiyorlar. Onlara daha çok para ver. Patron sırıttı. İş dünyasında bir kural varmış. on liraya çalışacak adama on bir lira verilmezmiş. Allah'ın kuralları daha güzel dedi Ebuzer. Sana verilen rızıktan infak etmeliydin. Ne yazık ki vahşi kapitalizmin kucağına oturmayı seçtin. O kucağa pek yakıştın doğrusu. Hiç eğreti durmuyorsun. Gören bu adam rahmet peygamberinin ümmetindendir demez. Ağır konuşuyorsun dedi patron. Beni tanımıyormuş gibi konuşuyorsun. Ebuzer tanıdığı adamın öldüğünü söyledi. Ona bir ağıt yakmış, cebinden bir kağıt çıkarıp okumaya başladı.